Dostlarım selamlar. Oyun Kuşu Önder kanalımıza hoş geldiniz. Tekrar kuşlarımızın, bütün hayvanlarımızın yanındayız arkadaşlar. Bu videomuzda neler olacak? Harika hediye kuşlar geldi. Gerçekten sürpriz kuşlar. Çok güzel, çok beğendim. Onları alışımı, otogarı çektim size biraz. Otobüsle geldi kuşlar dostlarım. O alışımı, kuşların ne olduğunu falan gösterdim. Gerçekten bana sürpriz oldu. Çünkü kuşların ne olduğunu falan hiç bilmiyordum. Aldım onları getirdim. Kuşların ne cinsi olduğu hakkında da yorumlarınızı bekliyorum. Hayvanlarımızın, kuşlarımızın bakımlarını yaptık. Civcivlerimizi ufaktan gördük. Kuluçka makinemizdeki civcivler, yeni civcivler çıkmak üzere. Onları gösterdim dostlar. Videomuza geçmeden önce beğenip yorum yaparsanız, abone olmayanlar da abone olursalar mutlu olurum dostlar. Öyleyse şimdi videomuza geçelim. Dostlarım bakın, İstanbul'un otogarı bile böyle trafikli. Şu an İstanbul otogarının girişi böyle yoğun dostlar. Şöyle İlla ki otogarı, İstanbul otogarını bilmeyenler, görmeyenler vardır dostlar. Onu da şöyle bakın sizlere göstermiş olayım. Dostlarım şimdi otobüs bekliyorum. İstanbul Esenler Büyük Otogar bura dostlar. Ersan dostum bana kuş almış hediye. Sürpriz ne olduğunu da söylemedi dostlarım. Benim tahminim var aslında. Büyük ihtimalle süs kuşu aldı bana çünkü geçen de biz Ersan dostumla Edirne Kapı Kuş Pazarı'na gittik. Orada da bir göz atmıştık. Hani böyle değişik, ilginç süs kuşu denk gelseydik bir takım alacaktık dostlar. Büyük ihtimalle süs kuşu aldı bana. Şimdi otobüsü bekliyorum. Plaka bilgileri falan var bende. Zaten oyun kuşu almaz. Biz de zaten oyun kuşu beslediğimiz için dostlar. Oyun kuşu bir de böyle bilmediğimiz yerlerden alınmaz. Oyun kuşu ihtiyacımız da yok. Çok şükür oyun kuşlarımız güzel, bizi tatmin eden, sevdiğimiz kuşlarımız var dostlar. Büyük ihtimalle güzel süs kuşu veya kuşları geliyor. Bilmiyorum, adetini de bilmiyorum. Sadece bana dedi, kanka dedi, şu şu saatte şu otogarda ol. Otobüs bilgilerini falan <laughs> verdi bana, numarasını falan. Şu an merakla bekliyorum dostlar. Otobüs gelmek üzere. Gelsin hep beraber bakalım. Evet dostlarım, beklediğimiz plakadaki araç geldi. Ben şimdi teslim alıp geliyorum dostlarım.
Dostlarım harika kuşlar gelmiş, harika. <laughs> Mükemmel hayvanlar gelmiş bakın. Şöyle açacağım şimdi. Allah'ım Allah'ım neler görüyorum. Şöyle. Şurada bir ufaktan kaçırmak istemiyorum dostlar. Şimdi ufaktan bir bakalım, detaylı kümeste bakarız. Bizim orada bakarız dostlarım. Allah korusun kaçar maçar. Şu bandı yırtmam lazım. Bayağı kuş gelmişti dostlar. Bayağı bayağı koli koli kuşlar vardı. Bir abiler falan aldılar. Bir tanesine bir bakalım dostlar. Oy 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 oy. Şöyle numara gözükmesin. Vay. Dostlarım bu ne? Bunun cinsi ne arkadaşlar? İkisi de aynı takım olarak gelmiş. Allah'ım Allah'ım. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Mükemmel bir şey. Şimdi dostlar kaçırır maçırırız. Hiç fazla şey yapmayayım. Kümesimize gidelim. Orada detaylı inceleyelim bunları. Bayıldım bayıldım. Çok güzel. Ersan dostuma çok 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 teşekkürler. Kuşlarımızı getirdik şöyle. Burada daha rahatlıkla güzel güzel inceleyebiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Sakin sakin. Aman Allah'ım. Bu ne bu ne bu ne? Dostlar bu ne ya? Mantolu muydu bu? Neydi bu? Hatta pazarda bunlardan görmüştük sanki dostlar. Son pazar videomuz var ya birkaç video önce. Şöyle çaykalar gibi bol paça. Allah Allah. Maşallah. Vallahi tam istediğim tarz. Ersan dostuma çok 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 teşekkür ediyorum. Yani onunla da zaten hep fikir alışverişi yapıyoruz böyle. Şöyle bir bırakalım onu. Allah Allah. Şuna bak. <laughs> Mükemmel bir şey. Herhalde o erkek dostlarım. Büyük ihtimalle o erkek. Vallahi dostlarım kuşların detaylarını tam bilmiyorum. Ersan dostum şampiyon soyu falan dedi. Nereden aldı, ne yaptı onu öğreneceğim. Yani sağlıklı gözüküyorlar. Evet bu dişi. Aynen bu dişi dostlar. İlk bıraktığım erkekti. Bu dişi. Onu da şöyle bırakalım. Bismillah. Hoş geldiniz canlar. Hoş geldiniz. Acaba eşler mi? Hazır takım mı yani? Vay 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 vay. Vallahi harikalar ya. Bak bizim Çayka da yandan yandan onları ötüyor. Çayka da onları ötüyor dostlar. Bak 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 bak. Dostlarım iki takım süs kuşumuz oldu. Bu ara bunlara da böyle heves sardım. Gayet güzeller. Mükemmeller ya.
Böyle. Yorumları bekliyorum. Cinsi için de ne diyorsunuz dostlar? İlla ki bilenler vardır aranızda. Bunların cinsi ne? İnşallah üretmek de nasip olur dostlar. Şöyle onlar takılsın. Evet. İlerideki erkek, şu erkek, şu dişi. Evet. Aynen erkekli dişili. İnşallah hazır takımlardır. Bir süre dostlar birkaç gün falan burada gözlemleyeceğim onları. İyice bir sağlıklarından emin olalım. Bakın ayağında marka da var ha. Onun markasına bir bakayım ya. Onun markasına bir bakmak istiyorum dostlar. Aman sakin sakin. Kocaman bir marka var. Yabancı bir marka galiba dostlar. Dur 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 çocuğum. BG. Bulgaristan herhalde dostlarım. Telefon numarası gibi bir şey var. Aynen. Yabancı harfler. Bu Rus alfabesi var ya dostlarım. O tarz yazılar yazıyor. Kuşlar yabancı marka. Yani yurt dışı dostlar. Vallahi mükemmel. Ersan kankama çok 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 selam. Çok teşekkürler. Allah Allah. Dostlarım inşallah yakın zamanda yeni yerimizi yapacağız, bahçemizi. Süs kuşlarına ayrı kümes yapacağım Allah'ın izniyle, nasip olursa. Süs kuşlarına ayrı kümes, işte oyun kuşlarına uçum kümeslerimiz ayrı ayrı ve damızlık kümesimiz ayrı olacak. Böyle birkaç çeşit süs kuşu beslemek istiyorum arkadaşlar. Önerisi olan varsa hani şu cinsler iyi falan, onları da yorumlarda sizlerden bekliyorum. Yavaş yavaş böyle düzenimizi hazırlayalım. Kuşlarımızı falan, hayvanlarımızı hazırlayalım. Zaten hani civcivleri de o amaçla çıkarıyorum dostlar. Gittiğimizde direkt hayvanlarımız hazır şekilde inşallah başlayacağız düzenimize. Bakın kuluçka makinemizdeki yumurtalar da çatlamaya başladı. Dün çekmiştim onları size. Şu yumurta çatlamış dostlar. Bugün bakın şu gözüküyor çatlağı. Bugün çıkımlar başlıyor. Yarın güzel bir çıkım olur inşallah. Yarın onları da çıkarır. Ana kucağımıza alırız. Yamyamlarımızın durumları iyi. Çayka yumurtlamışım. Onu bir göstereyim, hep beraber bakalım. Çayka evet yumurtlamamış dostlar. Kız sen niye yumurtlamadın? İlk geldim içeri girdiğimde follukta yine yatıyordu. Ama maalesef yumurtlamamış. Diğerleri aynı şekilde. Buradaki yavru folluktan atlamış. Nerede o? Neredesin? Evet şurada. Bakın Arap yavrumuz şurada. Arap yavrumuz vardı. Annesi burada yatıyor. Folluktan atlamış dostlar. Şu. Bakın şu. O da yeni yavrumuz. Efsane dişimiz tekrar yumurtaya yatıyor. Kız senin yavru çıkıyor mu? Ne zaman çıkıyor? Birkaç günü var herhalde dostlar. Eren'in dişi Arap'ı bu.
Buradaki durumlarımız da gayet güzel. Tekrar şöyle bir yeni gelen süs kuşlarımıza bakalım. Vallahi çok güzeller ya. Bir de şey düşünüyorum dostlar. Böyle sıfır gaga bangolar var ya. Böyle beyaz olacak. Japon bango diye geçiyordu galiba onlar. Onlardan da düşünüyorum. Sizin de önerilerinizi bekliyorum. Hani şu cins olur, şu cinsler güzel falan diye. Ama böyle ilginç olması lazım biraz dostlar. Bakın bunlar mesela ilginç kuşlar yani. Böyle boyunları, moyunları mantolu gibi. Mantolu mu deniyordu bunlara? Öyle bir şeydi dostlar. Şimdilik durduruyorum dostlar. Duruma göre tekrar videomuza devam. Şimdi bütün kuşlarımızı bir yemleyelim. Hem yeni gelen kuşların iştahını falan da görelim. Şöyle biraz da karışık da vereceğim onlara. Genelde o tarafa yan salmaya karışık vermiyorum. Yavru falan büyütmedikleri için. Şöyle biraz da karışık da ekleyelim. Arada bir veriyorum dostlar. Şöyle. Evet. Rıfkı. Ne yapıyorsun Rıfkı? Rıfkı sinek avlıyor. <laughs> Rıfkı vurucu tim ya. Sinek avı peşinde. Evet şöyle. Rıfkı arkamdan gelme, tamam mı? Salmamızı açalım. Şöyle kuşlara genel bir kontrol yapalım. Bakın dumanlı dişi köşede yumurtaya yatıyor. Gelin bakalım. Şöyle yeni kuşların bir iştahını da görelim. İştahlarında bir sıkıntı var mı? Kursakları boş gibiydi baktım. Karınları aç yani dostlar. Şöyle. Sakin, sakin, sakin. Çocuklar bir müsaade edin bakalım. Evet şöyle gözlemleyelim. Hadi yemeyin lan. Şu an tabii ki yeri yabancılıyorlar. Dişi biraz böyle puskun gibi. Gerçi hani yol geldi hayvanlar. Bakın bizim kuşlar saldırdı diye mi? Evet erkek yiyor. Erkek yiyor. Dişi biraz puskun gibi. İnşallah bir hastalık hastalık yaşamayız dostlar ya. Evet dişi de geldi yeme. Tamam. Dişi de geldi yeme. Hadi ye kızım. Hadi ye. Erkek yiyor. Erkek çatır çutur yiyor da. Dişi biraz böyle nazlı gibi. Bakalım burada gözlemleyeceğiz dostlarım. İnşallah bir hastalık bir şey yaşamayız. Yani yan salmamıza da hem yem verelim. Hem güzelce bakımlarını yapalım. Şöyle buğday karışık. Şurada karıştırayım. Evet. Biraz daha buğday yapacağım ona. Evet. Şöyle. Aynen.
Şunları kapaklarını kapatayım da rıfkı mıfkı atlar buralara. Heh. Ya bir müsaade edin. Size oraya civciv yemi attım. Yiyin orada işte. Seviyorsunuz civciv yemini. Rıfkı'ya bak, elime atlıyor ya. Bakın dostlar, Rıfkı'ya bakın. Bak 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 bak. Nasıl atlıyor. <laughs> Tam yam yam ya. Oğlum bak gelmeyin arkamdan Rıfkı. Evet, Çayka az önce tekrar folluğa oturdu dostlar. Hatta onu bir elime alıp incelesem mi? Çatalını falan. Gel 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 gel. Şöyle. Evet, güzelce. Onların da yemlerini verdik. Şöyle. Bak ya, yine tüy yakaladılar. Çık çık çık. Şöyle yeni çıkan yavruları göstereyim size. Bakın burada bir çift miski dişimizle çakmaklı efsane erkeğimizin bir çift yavrusu var. Şurada da direkt efsane takımımızın dostlar. Maşallahları alalım. Burada da güzel bir çift yavrumuz çıktı. Aynı günde çıktılar. Güzel, inşallah 4 tane yavrumuz orada büyüyecek. Bakın folluktan yeni atlayan Arap yavrumuz. Böyle böyle o da gelecek. Yeme düşecek dostlar. Şöyle buradaki durumlarımız güzel. Kış, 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 kış. Bir daha yanı inceleyelim. Ulan sizi yamyamlar. Tatlı bela. Tatlı bela bunlar dostlar. Başımın tatlı belaları. <laughs> Seviyorum onları çok. Hop, ne yaptınız? Evet, dişi biraz bir tık böyle bir halsiz kırgın gibi de inşallah bir sıkıntı yaşamayız. Şuraya çok kanat toplamışlar şu folluğa. Onu bir düzenleyeyim dostlar. Baksanıza yumurtaların üstü bile kanat olmuş. Ben buraya çöp attım ama şöyle biraz fazlasını alalım buradan. Gerek yok. Şöyle pislikleri de alalım. Hayvanlar tüylü ya dostlarım. Hepsi teleklerini falan değiştiriyor. Hep bu tüyleri toplamış buraya dumanlı takım. Dostlarım normalde siz benim yaptığımı yapmayın. Dışarıdan kuş geldiğinde karantinada tutmak gerekiyor. Yani riskli bir şey bu. Bu kuşları karantinada tutmam gerekiyordu. Dişiyi de şimdi öyle gördüm ya biraz. O biraz kafama takıldı ama. İnşallah bir sorun yaşamayız. Şuraya da tüy düşmüş, onu da alayım. Rıfkı şımarma Rıfkı. Evet, şöyle fazla tüyleri çöpe attık dostlar. Elime de pislik bulaşmış ya. Dostlarım bu hayvanlar, şimdi ben videoyu sonlandırmıştım da bunu araya ekleyeceğim. Videodan sonra gözlemledim. Puskun puskun duruyorlar. Hiç içime sinmedi arkadaşlar. Onları ayıracağım. Allah korusun. Bir hastalık falan sıkıntısı yaşamayalım. Şimdi onlara öncelikle bir kefirli su hazırlıyorum ayıracağım yere. Yani probiyotik verelim. Probiyotik bağırsaklarını, yani sindirim bağırsak sıkıntısı var onlarda dostlar. Ufaktan dişi de ishal gözlemledim. Hemen onları zaten sulukları, salmadaki suluğu hemen çıkardım dostlarım. Hemen. Yani çok kalmadılar orada. Bu tarz şeylerde en tehlikeli şey suluk. Suluğu da hemen çıkardım. Hiç şey yapmadım.
Bekletmedim. Şöyle probiyotik hazırlıyorum onlara. Dinlenmiş suyumuzla beraber. Şöyle yarıya kadar doldurayım önce. Şimdi bir çalkalayalım. Onları ayıralım dostlarım. Allah korusun, hani güzel bir şeyler oluyor derken sıkıntı yaşamayalım. Tam mevsim geçişi en tehlikeli dönemler. Üzülmeyelim yani dostlar. Onları küçük bir bölmeye ayıracağım şimdi. Şöyle kefirli, probiyotikli suları hemen geliyorum dostlar. Bir de şimdi onlara bakın sularını koydum. Yemlik de koyacağım tabii ki. Bulgar hapı da vereceğim. Şöyle kameramı şöyle yerleştireyim. Kuşları alıp geleyim. Bulgar hapını da anlatacağım şimdi arkadaşlar. Hem göstereceğim hem anlatacağım sizlere. Hemen geliyorum. Bu erkek, yani bu erkek biraz daha iyi. Erkek hafif bir zayıflığı var gibi ama biraz daha iyi. Yani şöyle bulgar hapı bu. Ateş düşürücü arkadaşlar. Yani kuşların ateşini %100 oranda düşürür. La civcivler rahat durun lan. Psikopatlık yapmayın. Şöyle hapımızdan çıkarıyorum bir saniye. Bulgar hapını 3 gün bu tarz durumlarda veriyoruz arkadaşlar. Şöyle kamerayı kaldıralım. Yani ilk gün 2 tane veriyoruz. Şöyle 2 tane çıkardım. Umarım gözüküyordur. Şu an ben görmüyorum ekranı. Şöyle 1, 2. İlk gün 2 tane veriyoruz arkadaşlar. Şimdi bu kuşumuzu atalım buraya. Dostlarım içime sinmedi ya. Ya zaten normalde olması gereken bu arkadaşlar. Şöyle. Onu bıraktım. Dişiyi de alayım. Gelin, dişi biraz daha kötü. Erkek fena değil de dişi çok puskun duruyor. Evet, bu da dişi arkadaşlar. Şöyle. Bakın dişi. Yani bakmayın öyle debelendiğine, puskun duruyor dostlar. Ufaktan bakın poposu ishal, gördünüz mü? Şöyle. Bakın yeşil olmuş poposu. Gösterebildim mi? İshali var. Hemen onu da bulgar hapını vereyim. Şöyle 2 tane bulgar hapı çıkarıyorum. Bu kuşlar arasında bulgar hapı diye geçer. Gerçek adı enrofloksin arkadaşlar. Şöyle 1, 2.
Onun da hapını verdim. Onu da karantinaya bıraktım. Evet dostlarım, bunları bir hafta boyunca burada gözlemleyeceğiz. Hani sıkıntı yaşarsalar burada yaşasınlar. Yemliklerini de koyacağım birazdan. Bir hafta boyunca inşallah kendilerine gelirseler, bir sıkıntı çıkmazsa kuşlarımızın arasına katacağız. Dediğim gibi suluğu direkt aldım. Gözlemledim biraz. Suluğu direkt aldım. Suluğu dezenfekte edeceğim arkadaşlar. Şimdi bu salmamıza o suluğu koymayacağım. Başka suluk koyacağım. Evet bakın şurada suluğum var. Onu yıkayıp temizleyip koyacağım. O suluğu da dezenfekte edeceğim. Kaldıracağım bir süre dostlar. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Dostlarım bu videomuzda böyle olsun. Ersan dostuma gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir sürpriz yaptı bana. Bakın dişi yemeğindi. Yemiyor. İnşallah bir şey yoktur ya. Kuşları çok beğendim. Sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Destekleri esirgemeyelim. Beğenip yorumlar. Beğenip yorum yapmalar bizim için en güzel destekler arkadaşlar. Şöyle son ana salmamıza da, damızlık salmamıza da bakalım. Şöyle. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.